Eşitliğin satır arası. Eşitliğe giden yolda sözümüz var. Yazan Bayram Özen. Bayram Özen altı yüz on üç et gmail nokta com. Altı Nokta Körler Derneği Genel Başkan Yardımcılığı görevinde ilk köşe yazımı sizlerle paylaşmanın heyecanı içindeyim. Basın yayın ve halkla ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak yalnızca bir görev üstlenmiş değilim. Yıllardır süregelen bir mücadelenin sözcülüğünü de devralmış oluyorum. Bu satırlar sadece kişisel bir başlangıç değil, aynı zamanda kolektif bir yolculuğun sesi olacak. Altı Nokta Körler Derneği olarak biz, yalnızca engellilerin değil, hakkı teslim edilmeyen herkesin sesi olmaya talibiz. Ve biliyoruz ki sesimizin gücü birliğimizdedir. Altı Nokta'nın Sesi dergimiz, işte tam da bu birlikteliği görünür kılmak için var. Bugün fırsat eşitliği kavramı her yerde dile getiriliyor. Peki gerçek hayatta karşılığını ne kadar buluyor? Görme engelli bir birey olarak okula başlarken ders kitaplarına ulaşmakta zorluk yaşıyorsanız, sınavlara eşit şartlarda giremiyorsanız, üniversite koridorlarında bağımsız dolaşamıyorsanız, bu eşitlik yalnızca kağıt üzerinde kalıyor demektir. Aynı durum kamusal alanda da karşımıza çıkıyor. Hala birçok şehirde sesli sinyalizasyon yok. Hala kaldırımlar güvenli değil. Kamu kurumlarının önemli bir kısmı erişilebilir değil. Tüm bu eksiklikler sadece teknik aksaklıklar değildir. Bu temel bir insan hakkının ihlalidir. Oysa biz kimsenin yardımına muhtaç olmadan kendi ayaklarımız üzerinde durabileceğimiz bir yaşam istiyoruz. Merhamet değil, haklarımızı talep ediyoruz. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında hakları için direnen, çözüm üreten, yılmadan mücadele eden bireyler var. Bu görünmeyen emeği görünür kılmak bizim en büyük sorumluluğumuz. Basın yayın birimi olarak sadece haber veren değil, değişimi tetikleyen, umut veren, farkındalık yaratan bir yayıncılık anlayışıyla hareket edeceğiz.
Bu ilk yazım vesilesiyle hem tüm üyelerimize hem de kamuoyuna açık bir çağrıda bulunmak istiyorum. Engelsiz bir toplum ancak birlikte mümkün. Eğitimde eşitlik, ulaşımda bağımsızlık, kamusal hayatta tam katılım istiyorsak, yalnızca konuşmak değil, birlikte hareket etmek zorundayız. Bu yolda altı noktanın sesini daha gür çıkarmak için hep birlikte çalışacağız. Çünkü biz inanıyoruz. Eşitliğe giden yolda hala söylenecek çok sözümüz var. Erişilebilir bir dünya sadece engelliler için değil, herkes için daha yaşanılabilir bir dünyadır.